Herkese merhaba. Bugün Antik Yunan'ın en gizemli ve etkili figürlerinden biri olan Delphi kahininden bahsedeceğiz. Neden daha fazla insan onun iki anlamlı kehanetlerinden bahsetmiyor? Hiç merak ettiniz mi? Delphi kahini Antik Yunan'da çok önemliydi. Kralların, devlet adamlarının ve hatta halkın kararlarını etkiliyordu. Ama bu kehanetler genellikle belirsiz ve iki anlama geliyordu. Mesela Lidya kralı Kroisos'u ele alalım. Perslere saldırıp saldırmaması gerektiğini kahine sormuş. Cevap neydi biliyor musunuz? Perslere saldırırsan büyük bir imparatorluğu yıkarsın. Kroisos, Persleri ezeceğini düşünmüş. Ama işler pek de umduğu gibi gitmemiş. Spoiler uyarısı, kendi imparatorluğu yerle bir olmuş. Bu hikaye, kehanetlerin yanlış yorumlanmasının nasıl felakete yol açabileceğini gösteriyor. Kroisos, duymak istediğini duydu ve bu ona her şeyine mal oldu. Sonuç olarak, Delphi kehanetleri belirsiz doğaları nedeniyle bazen yanlış yorumlanarak felaketlere yol açabiliyordu.